Barbaros. Yaşıyor mu çocuk?
Beyin travması var. Ama acil müdahaleye başladılar. Ne zaman uyanır bilmiyorlar.
Kurtulacak mı?
Beyninde kalıcı hasar kalabilir. Tedavi edilmezse. Tedavi de edilemiyor.
Niye edilemiyor?
Çünkü Sabit'in bir kimliği yok Hacer Ağam. Nüfusa kaydı yok. Sabit diye biri doğmamış, yaşamamış.
Barbaros ne diyorsun sen?
Diyorum ki Hacer Ağam, Sabit'in Gülayşe ve ateş kuşlarından başka hayatta bir varlık sebebi yok.
O yüzden ben Gülayşe, Lara'yı alıp gidiyorum değil mi? O çocuk kendini kamyonun önüne attı diyorsun.
Hacer Ağam 2 kere 2 4 sen de biliyorsun. Çocuğa da sebep oldun. Ne yapacaksın? Yaptığını telafi edeceksin mi? Yoksa sırtını mı döneceksin?
Nasıl telafi edeceğim ki ben?
Mesela Sabit'in tedavisi için kimlik işlerini halledebilirsin.
Kimliğini nasıl halledeyim ben?
Hacer Ağam.
Dur sen. Hangi hastanede yatıyor çocuk?
Tabii ki Kütahyalılar Germiyan Vakfı Hastanesi'nde. Hani senin yönetim kurulunda oldun.
Seni kanere seni. Onun benim vakfın hastanesi olduğunu biliyor değil mi? O yüzden götürdün oraya.
Sence?
Ha. Ben çakallığı ederim, gerisi sen düşün diyorsun öyle mi?
Yanında büyüdüğüm kadını tanıyor mu, tanımıyor mu onu öğrenmeye geldim ben.
Ha bir de veririn gazı, yolu sen bulursun diyor.
Haşa Hacer Ağam. Yolu da izi de en iyi sen bilirsin.
Barbaros. Beni kendi vicdanından köşeye sıkıştırdığını sanıyorsun değil mi? Kendi vakfımın hastanesinde kimliksiz birini tedavi ettirmem büyük suç.
Biliyorum. Büyük bir suç bu. Ama sen harbiden mi ağasın, haybeden mi ağasın onu öğrenmek istiyorum.
Barbaros. Kağıt kalem getir gel beni.